Tamamlayıcı sağlık sigortası e, iki binli yıllardan beri aslında duymaya alışık olduğumuz bir tanım. E, iki bin yılında gönüllü bir çalışma grubu vardı. E, o günden bugüne kadar dayanan ve genel sağlık sigortası sistemini destekleyen bir tanım. E, insanların devlet tarafından sağlanan sosyal haklarını, sağlık hizmetlerini, e, biraz daha iyileştirmek ve istedikleri yerde hizmet almalarını sağlamak için, e, yapılan bir uygulama. Aslına bakarsanız devletin sırtından da sağlık harcamaları anlamında çok ciddi bir yükü alacak. E, bu anlamda ilk hareket, ilk adım, daha doğrusu ilk uygulama MAPFRE Genel Sigorta'dan geldi. E, iki bin on yılı Mart ayında başlayan bir proje vardı Ankara'da. E, yaklaşık şu anda zannediyorum beş bin üzerinde bir sigortalı, e, Ankara'daki bir hastaneyle, özel bir hastaneyle, e, hizmet almaya devam ediyor. E, bunun dışında diğer ülkelerde birçok örneği var. Yani Danimarka, İsveç, Fransa ve Almanya'da, e, tamamlayıcı anlamda devletin sağladığı sağlık hizmetlerinin, e, üzerinde kalan kısım için tamamını veya bir kısmını kapsayan, e, örnekleri var. E, yirmi bir Ekim'de iki bin on bir yılı içerisinde İstanbul'da bir konferans yapıldı. E, ve bu konferansa sigorta şirketlerinden, özel hastanelerden, e, sektör temsilcileri ve kamu temsilcileri vardı. E, iki bin on iki yılı içerisinde, e, tamamen Türkiye genelinde bir yaygınlaşma, bir uygulama başlaması bekliyoruz. E, yasal olarak aslında zemin hazır, bir engel yok. Fakat sürdürülebilirliğini sağlamak için, e, daha belirgin koşulların olmasını bekliyoruz.